Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iğne oyasından güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Zürafa yaparak hazırladım. Şimdi oyamın yapılışına geçiyorum. Düğümümü hemen atıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine batarak geri dönüyorum. Ve buraya sinek kanadı yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Bu şekilde sinek kanadı yapıyorum. Şimdi tekrar zürafa yapıyorum. Bir sonraki zürafaya battım. İkinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamdan tekrar geri dönüyorum. Arasında bir tane zürafa kalıyor. Yine aynı şekilde sinek kanadı yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Şimdi 5 tane zürafa yapıyorum. Evet. 5 tane zürafa yaptım. Bu ara kısmına dut yapacağız. Şimdi 6. zürafamı yapıyorum. 6. zürafamdan geri dönüyorum. Ve yine aynı şekilde sinek kanadı yapıyorum.
Yine iki tane zürafa yapacağım. İkinci zürafama batarak geri dönüyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafama batarak geri dönüyorum. Yine sinek kanadı yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Ve arasına yine 5 tane zürafa yapıyorum. Ara mesafesini istediğiniz büyüklükte, uzunlukta, kısalıkta küçültüp ve büyütebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. 5 tane zürafa yaptım. 6. zürafamı yapıyorum ve 6. zürafamdan geri dönüyorum. Yine buraya sinek kanadı yapacağım 3 tane. Yine aynı şekilde tekrar yaparak uygulayacağım. Yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Tamam oldu. Şimdi arasında bırakmış olduğum 5 tane zürafa vardı. 2, 4 ve 5. Bunun üçüncü yani ortadaki zürafasına iğnemi batıyorum ve düğümümü atıyorum. Düğümümü attım. Hemen ipimi koparıyorum.
Aynı zürafanın içine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Yine aynı zürafanın içine batıyorum ve minicik bir zürafa yapıyorum. Ve yapmış olduğum zürafanın içine batarak geri dönüyorum. Şu şekilde. Aynı zürafanın içine tekrar batıyorum ve buraya pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum ve minik bir zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine tekrar batıyorum ve geri dönüyorum. Aynı zürafanın içine tekrar batıyorum ve kenarına pırpır yapıyorum. Aynı zürafanın içine tekrar batıyorum. Minik bir zürafa yapıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak geri döndüm. Aynı zürafanın içine batıyorum ve kenarına pırpır yapıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batıyorum. Minik bir zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Yine aynı zürafaya batıyorum. Kenarına pırpır yapıyorum.
Tekrar minik bir zürafa yapıyorum. Yine aynı şekilde zürafama batarak geri dönüyorum. Hemen zürafamın içine batarak kenarına pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zürafa yapmış oldum arkadaşlar. 5. zürafamdan sonra artık en tepesini yapıyorum. Aynı zürafanın içine tekrar battım. Tekrar pırpır yaptım. Artık diğer yarısını yapacağız. Yine aynı zürafanın içine tekrar batıyorum ve pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. İpimi bakın tuttum, ayarladım ve pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafamın içine iğnemi batıyorum. Hemen ipimi ayarladım. Düğümümü sıktım. Yine bir sonraki zürafanın içine iğnemi batıyorum. İpimi ayarladım ve düğümümü sıktım. Yine bir sonraki zürafama iğnemi batıyorum. İpimi ayarlıyorum Ve düğümümü sıktım. 2, 4 ve 5 tane oldu. Bu tarafta 6 tane arkadaşlar. Çünkü yeşil zürafaya batarak pırpır yapmıştık. Yine yeşil zürafanın içine iğnemi batıyorum. İpimi ayarladım ve düğümümü sıktım. Dutumu bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi koparıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. İkincisini de birincide olduğu gibi yarısını tamamladım. 2, 4 ve 5 tane zürafa olacak şekilde 2, 4 ve 6 tane pırpırları oldu. En tepesine pırpır yaptım. Diğer yarısını yaparken şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben her bir zürafanın içine batarak aşağıya kadar inerek geldim birincisini yaparken. İkinci bir yol daha var. Onu da size göstermek istedim. Şimdi üçüncüsünü yaptık. Hemen aşağıya gelerek zürafa yapıyorum. Hemen dibine bir düğüm atıyorum. Pırpır yapmadan iniyorum burada arkadaşlar. Evet. Bir sonraki zürafanın içine batarak aşağıya indim. Şimdi aynı zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum ve hemen dibine iniyorum. Ve aynı zürafanın içine tekrar batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafanın içine batarak aşağıya iniyorum. Aynı zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Yine bir sonraki zürafaya batarak aşağıya hemen dibine düğümümü atıyorum. Aynı zürafaya batarak Pırpır yapıyorum. Yine yeşil zürafamın içine batarak aşağıya iniyorum. Aynı yeşil zürafamın içine tekrar batıyorum ve pırpır yapıyorum. Her iki şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza geliyorsa, hangisini daha çok beğeniyorsanız her ikisini de yapabilirsiniz. Bu şekilde diğerini de yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Üçüncüsünü de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelim tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.